Merhaba sevgili dua dostları. Teheccüd vakti, Rabbimize en yakın olduğumuz, dualarımızın semaya yükseldiği en özel zamanlardan biri. Her teheccüd namazından sonra okuyabileceğimiz bu dua ile namazın ardından duaların geri çevrilmediği vakitlerde Rabbimizden gönlümüzün muradını dileyelim. Sizler için hazırladığımız bu teheccüd duası, hayatınızdaki tüm sıkıntıların, dertlerin hafiflemesine, kalbinizin ferahlamasına ve dualarınızın kabulüne vesile olsun inşallah. Dualarımızın kabulü için samimiyetle edilen dualar bizler için ne büyük bir hazinedir. Sizler gibi daha fazla dua dostuna ulaşabilmemize vesile olmak isterseniz bu duayı sevdiklerinizle paylaşabilir, kanalımıza abone olabilir, yorumlarda kendi dualarınızı bizlerle paylaşarak dua zincirimize katılabilirsiniz. Rabbim, teheccüd vaktinde edilen tüm hayırlı dualarımızı kabul eylesin. Kalplerimize huzur, hayatımıza bereket ve dualarımıza kabuliyet nasip etsin. Şimdi duamıza geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey gökleri ve yeri yoktan var eden, her şeye kudreti yeten yüce Allah'ım! Sen ki geceleri sükûnet ve huzur, gündüzleri ise rızık ve çalışma vesilesi kıldın. Biz aciz kullarını gecenin bu sessiz ve huzurlu vaktinde sana yönelten sensin. Gecenin karanlığında, huzurunda ellerimizi açıp yalvarmayı bizlere nasip ettiğin için sana sonsuz hamd ve şükürler olsun. Ey kalpleri nuruyla aydınlatan Allah'ım! Bize imanımızı kuvvetlendiren, kalplerimizi nurlandıran bir ibadet şuuru bahşettin. Bizleri gaflet uykusundan uyandırarak huzuruna yönelttiğin için sana şükranlarımızı sunuyoruz. Gecenin bu kıymetli vaktinde kullarını bağışlayan, dualara icabet eden sensin. Ey Rahman ve Rahim olan Rabbim! Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa'ya, onun ailesine ve ashabına sonsuz salat ve selam olsun. Onun yolundan sapmadan bizleri sadık ve ihlaslı kullarından eyle. Onun şefaatiyle bizleri aziz eyle ya Rabbi. Bu geceyi bize rahmet, mağfiret ve bereket vesilesi kıl. Kalplerimize huzur, bedenimize afiyet, işlerimize kolaylık nasip eyle. Gecenin bu sessizliğinde yapılan duaları kabul eden, kullarının aczini bilen ve rahmetiyle kuşatan sensin. Bizleri de affına mazhar olan kullarından eyle, Ya Rabbim. Ey dualara icabet eden Rabbim! Sen Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyorsun.
Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, size icabet edeyim. Biz de sana gönülden yöneliyor, kalplerimizdeki tüm dileklerimizi ve ihtiyaçlarımızı sana arz ediyoruz. Gecenin bu huzurlu vaktinde dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere şöyle öğüt verdi. Rabbimiz her gece dünya semasına iner ve şöyle buyurur. Bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Benden isteyen yok mu? İsteğini vereyim. Benden af dileyen yok mu? Onu affedeyim. Bizler de sana el açıyor, içtenlikle dua ediyoruz. Ey bağışlaması bol olan Rabbim! Günahlarımızı bağışla, kalplerimizi affınla temizle, bizi huzur ve rahmetinle kuşat. Ya Rabbi, kalplerimizi sana itaate yönelt, nefsimizin oyunlarından, şeytanın vesveselerinden bizleri muhafaza eyle. Gecenin bu sessizliğinde sana yönelen dillerimizi doğru sözden, kalplerimizi riyadan, ellerimizi haramdan uzak eyle. Hayatımızı senin rızan doğrultusunda geçirmemizi nasip et. Geçim sıkıntısı çeken kardeşlerimize ferahlık, hasta olanlara şifa, borçlu olanlara ödeme kolaylığı nasip et. Bize ve sevdiklerimize helalinden bol rızık ihsan eyle. Yaptığımız her işte, çıktığımız her yolda hayırlı ve bereketli neticeler nasip et. Senin iznin ve rızan olmadan bir yaprağın dahi kıpırdamadığını biliyoruz. Bizleri de senin izninle başarıya ulaştır ya Rabbim. Ya Rabbi, bizleri doğru yoldan ayırma, iman üzere yaşamayı ve iman üzere huzuruna varmayı nasip eyle. Kalplerimize sabır, dilimize zikir, hayatımıza hayır kapıları aç ya Rabbi. Ey kullarına merhametiyle muamele eden Allah'ım! Sen ki her şeyi hakkıyla işitir ve bilirsin. Gönlümüzden geçenleri, kalbimize doğanları yalnızca sen bilirsin. Bizi her türlü keder ve sıkıntıdan kurtar, üzerimize rahmet ve bereket yağdır. İmanımızı kuvvetlendir, kalplerimizi huzurla doldur. Gecenin bu feyizli vaktinde yapılan duaları geri çevirmeyen Rabbim, dualarımızı kabul buyur, bizleri affına ve rızana mazhar eyle. Şu an sana yönelen kalplerimizi boş çevirme, açtığımız ellerimizi geri çevirme ya Rabbi. Ey affı ve rahmeti sonsuz Rabbim, bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Kalplerimizi huzurla, evlerimizi bereketle doldur.
Senden başka sığınacak hiçbir kapımız yok. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ey Kerim olan Allah'ım! Bize helal rızıklar, hayırlı ve huzurlu ömürler nasip eyle. Yaptığımız ibadetleri ve ettiğimiz duaları kabul buyur. Teheccüd vaktinde açılan ellerimizi boş çevirme, gönüllerimizi iman ve ihlasla doldur. Bize sevdiklerimizle beraber huzur içinde yaşamayı, her işimizde muvaffak olmayı nasip eyle ya Rabbi. Ey duaları işiten ve icabet eden Rabbim! Kalplerimize sabır, işlerimize bereket, ömrümüze hayır, ailemize huzur ihsan eyle. Bize, ailemize ve tüm mümin kardeşlerimize sağlık, afiyet ve huzur ver. Günahlarımızı bağışla, kalplerimizi karanlıklardan aydınlığa çıkar. Peygamber Efendimizin şefaatine bizleri nail eyle. Onun izinden gitmeyi, sünnetini yaşamayı ve ümmetinin hayırlı fertlerinden olmayı bizlere nasip eyle. Amellerimizi riyadan uzak, sadece senin rızan için yapan kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Bize güçlükleri kolay kıl, dertlerimizi hafiflet, kalplerimize huzur, yolumuza nur, dualarımızı kabul eyle. Bizi huzur ve afiyet içinde sabahına ulaştır. Amin.